Pijama Sohbetlerinden herkese merhaba. Efendim bugün konuğum tabii ki başımın tacı, astrolojinin kraliçesi Nuray Sayarı.
Canımsın, canımsın.
Canım dostum, hoş geldin.
Hoş buldum bir tanem benim.
Seni bulmuşken hem bizim ekibin merak ettikleri, hem benim merak ettiklerim, hem de senin hayranlarının gönderdiği sorulardan bir çekim bulmuşken de yapıştırıyoruz peş peşe bir sürü videoyu.
Evet.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Farkındalığı en yüksek olan burçlar.
İkizler, Kova, Balık, Yengeç, Akrep. Bunlar kişisel gelişim yolculuğunda çok başarılı olan burçlardır. Örneğin bir Koç burcuna farkındalık kendisi istemedikten sonra katamazsın. Bir boğaya sabit fikirli olduğu için kendisi istemedikten sonra farkındalık katamazsın. İkizler araştırmacı ve meraklı olduğu için kişisel gelişim yolculuğunu merak eder, ilgilenmiyor gibi görünse de gerçekten deneyimlediği her şeyden kendine bilgi konusunda birikim yapar. Yengeç zaten duyarlılık konusunda farkındalığına farkındalık katmak ister. Aslanın farkındalıkla falan hiç alakası olmaz. O kendiyle ilgilenir.
Ne olmuş? Saçım nasıl olmuş?
Kendinden başka kimseyi aynen umursamaz. Başak sabit fikirlidir. Onun doğrusu onun doğrusudur. Satürn'ün uğraması lazım ki Başak'a farkındalık sahibi olsun. Terazi duyarlı olduğu için, hassas olduğu için farkındalık sahibidir. Doğuştan farkındalığa, empati yeteneği çok yüksek bir burçtur. Akrep doğuştan farkındalık sahibidir, hassas, sezgiseldir. Yay özgür ruhlu olduğu için kendi istemedikten sonra farkındalıkla falan ilgilenmez. Oğlak dominant olduğu için, kuralcı ve sabit fikirli olduğu için, inat olduğu için onun doğrusu onun doğrusudur. Hiç kişisel gelişim gelişim onun işi değildir. Kova farkındalık bilinciyle doğar, farkındalık bilinciyle yaşar. Balık sezgiseldir, farkındalığa ve kişisel gelişime çok açıktır. Şimdi burçlar derken içinden geldiği gibi hareket etmeyi seven burçlar zaten empati yeteneği yüksek olan burçlardır. İkizler, terazi, kova içtenliğe önem verir. Koç Hareketli ve enerjiktir ama maymun iştahlıdır. Her şeyden çabuk sıkılır. Canın istediğine göre hareket eder. Baskılanmayı hiç sevmez. Hiçbir konuda zorlanmak ona iyi gelmez. Bir boğa, onun bulunduğu ortama huzur vereceksin. Konfor alanını çok iyi yaratacaksın. Onu hiçbir şeye zorlamayacaksın. İkizleri özgür bırakacaksın. Sadeleştireceksin. Ve mümkün olduğunca ona sadelik katacaksın. Onu hiçbir konuya iteklemeyeceksin ve mecbur bırakmayacaksın. Bir yengece ev konforu sunacaksın. Gitti. Yani senin hayatında bir yengecin olmasını istiyorsan ona açık sözlü olacaksın. İyisiyle kötüsüyle her şeyi ona doğru bir şekilde anlatacaksın. Sana kızmaz. Yeter ki ona dost kalmak istiyorsan onun farkındalığı gibi ona farkındalıkla yaklaşacaksın. Bir aslana farkındalık kazandırmaya kalkma. Fark etmeden hayatından çıkar gider. O yüzden sen onu fark et. O kendi istiyorsa fark eder, istemezse fark etmez. Yani hayatı aslında biz zorlaştırıyoruz. Biz burçları biraz araştırsak, insanlara nasıl davranmamız gerektiğinin bilincine varsak daha sağlıklı, daha uyumlu, daha huzurlu ilişkiler yaşarız. Yani kime nasıl davranmanız gerektiğini bildiğinizde hayat bir armağan ve süresi de yok. Doğru strateji belirleyerek sağlıklı ve huzurlu ilişkiler yaşayabiliriz. Bilinçli olmak çok önemli.
Değil mi?
Tabii ki kesinlikle çok önemli.
En gamsız burçlar.
Mahalle yanıyor, hatun saçını tarıyor, deprem oluyor, o evinde oturuyor.
Kim onlar?
Gamsız ve umursamaz. Kova. Şimdi yükselen de kova ise ama bakın bunu kovaya kovaysa kimsenin hayatıyla ilgilenmez.
Eyvah.
Ve bana ne der geçer. Kimseyi merak etmez.
Gamsızlığın zirvesine yerleşmiş.
Aynen öyle. Hiç kimseyi merak etmez. Yani o öyle güzel, bana ne? Onun hayatı beni ilgilendirmez.
Aslında daha iyi değil mi?
Çünkü bana ne ya? Ben hiç merak ettin mi? Ben hiç merak eder miyim? Şu o kadar ev geziyorsun, evi nasıldı diye sorduğum hiç duydun mu?
Yok. Karakterleri bile sormuyorsun.
Hiç sormam. Evrim gerçekten öyle güler yüzlü mü diye merak bile etmem. Bana ne? Bana ne? Beni hiç ilgilendirmez ki. Gülüyorsa gülüyordur, gülmüyorsa gülmüyordur. İyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Günü geliyorsa tanırsam tanırım, tanımazsam tanımam. Beni hiç ilgilendirmez. Gamsızımdır ben.
Oh.
Hiç.
Duyarsız değilimdir ama. Hassas, duyarlıyımdır. Ama gereksiz şeylere gam kasavet yapmam. İkizler de öyledir. Kimsenin hayatını merak etmez. Bilmediği şeyler için gam, kasavet, kötü, negatif konuşmalar sevmez. Yay da öyledir.
Evet.
Bir yayın yanında matemli bir şey konuşamazsın. O gamsız yaşamayı sever. Benim annem balık burcu, benim ayım aslan. Şimdi kendi haritanızda ay oğlaktaysa dominant bir anneniz vardır. Eli sopalı bir anne vardır.
Ay neredeyse?
Ay oğlaktaysa, ayınız oğlaktaysa çalışkan, çok dominanttır, çalışır, evinde yemeğini de yapar. Öyle bir annedir, disiplinlidir.
Doğru.
Çocuğuna güvendikten sonra serbest bırakır. Ama iş ki çocuğuna güvenene kadar.
Kesinlikle öyle. Evet.
Benim ayım aslan, benim annem örneğin sevgisini yaşı ilerledikten sonra çok belli etmeye başladı. Yoksa böyle hep bir mesafesi olan bir anneydi. Fakat şimdi örneğin ben çok dokunsal bir kadınımdır. Öperim, koklarım. Annem geldiğinde de ben de kaldığında da ben çok öper koklarım. Çok hassastır, çok duyarlıdır. Ama annem böyle negatif konuşmalar yapamazsın annemin yanında, sevmez. Aa, Müge Anlı'yı izliyor akşama kadar. <laughs> Esra ile Müge. Bana böyle TikTok'a sakın girme.
Bak.
<laughs> Erkekler kadınları dolandırıyor, kandırıyor.
Seni evden kaçırırlar.
Bak diyor kızım diyor bir tane kadın var diyor. 4 çocuğunu bırakmış, kocayı da bırakmış, adama kaçmış diyor.
Ya.
Nerede anne diyor. Bir de bir Ali mevzusu vardı. <laughs> Ali kim diyorum, bana Ali'yi anlatıyor. Meğerse Ali galiba Müge'de çıkıyormuş. Ali karısını terk etmiş. TikTok'tan bir kadın bulmuş. <laughs> Annem diyor ki anne sana ne? Olur mu canım, topluma faydalı olan mevzular.
Doğru diyor.
İnsanların hayatlarına baktığımda annem bende kalınca, hatta dün kız kardeşim ve meslektaşım Gülay, ekip arkadaşım <laughs> Ahmet de vardı. Hatta Ahmet hatırlıyor musun? Köpeğin yavrusu <laughs> kafesten düşüyor. Gülay'a göster. Bana gösterme lütfen diyor. Acıyorum ben diyor. Gülay da balık ya. Yani köpeğin yavrusu düşüyor, hissiyatlı.
Hissiyatlı. Ben de öyleyim, izleyemem hayvana şiddet mi?
Sen de annem gibi diyor. Nerede yaralı bereli der şeylere bakıyorsun. Ben etkilenmiyorum ama. Duygusuz değilim bak. O an kedilerim var.
Yok, senin de kedin var evde.
Ben onlara bakıyorum. Bak dün 2 gündür yoktum ya ben evde. Bütün odaları her yere mıç mıç mıç. Bütün odayı kaka yapmışlar.
Aa seni cezalandır.
Beni cezalandırıyorlar yokum diye.
Tabii.
Her yere sularını koydum. Hemen güzelce ıslak mendillerle temizledim.
Eyvah. Kimse yok muydu evde?
Ogan gidiyor bakıyor ama onlar beni anne belledi ya.
Tabii.
Anne onları terk etti.
Sen bir de evden çıkmıyorsun hiç.
Evden de çıkmadığım için, anne 2 gündür olmadığı için.
2 gün ne demek ya? Bu yazlığa da kedilerle taşınıyor. Yazlıktan buraya kedilerle.
Evet. Şimdi birisi Mırmır, birisi Nuf.
Mırmır, Mırmır'ı tanıyor.
Mırmır'ı tanıyorum ben. Nuf yeni mi?
Nuf yeni, Nuf'u da Ogan, markamın adı Nuf, şampuan ve saç kremi.
Markasının adını ver.
Onun adını Nuf koyduk. Bir anda geldi o bilgi bana. Onun adı Nuf oldu. Rusya'ya, Azerbaycan'a, Dubai'ye mal gidiyor şimdi.
Ay maşallah.
Bakar mısınız kedinin uğruna?
Ben inanırım.
Siz hanımlar, beyler, sizler kedi alamazsınız. Kedi sizi seçer.
Evet.
Sen kedi almaya niyet ettin mi? Hayır.
Yok.
Senin ayağına geldi kedin.
Tabii.
Değil mi? Ve ben kedi tutamazdım biliyor musun?
Bahçeliye kaçıyorlar diye mi?
Hayır, tiksiniyordum kedilerden.
Ah.
Neden? Çocuklukta benim babaannemin evi gecekonduydu. Yatağımın içine 6-7 yaşındayım, kedi doğurmuş. Ayaklarım ıslak.
Oo. Ah.
Bebekler ayağıma doğurmuş kedi.
Oy. Ama en güvenli yere doğururmuş hayvanlar.
Ondan bir işte tamam, ben bir korktum orada ciyak ciyak.
Ha, oradan kaldı.
Orada bende bir kedi korkusu oluşmuştu. Sonra çalışmalarla o korkuyu yendim de dokunamıyordum kedilere. Geçen yaz Mırmır bizim kedimiz yazlığa gittik, kedi kapının önüne doğurmuş.
Evet.
Anne 4 yavru doğurmuş. Üçünü emziriyor, bakıyor. Mırmır'a bakmıyor.
Aa, niye onu dışlamış?
Dışlamış. Veterinere götürün. Veteriner dedi ki birisi onu sevmiş, kokusu değişmiş dedi. O yüzden lütfen yeni doğmuş kedilere dokunmayın.
Kendi çocuğu olarak görmüyor.
Çünkü kokuları değişiyormuş. Bak bak çok önemli bir bilgi bu. Anne de hayvanın kokusu değişti diye reddediyormuş.
Oo.
Sonra Mırmır'ı biz seçtik. Şimdi Mırmır o kadar yaramaz bir çocuk ki. O kadar yaramaz ki. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Fakat sinsi değil, benim gibi iyi niyetli. Ama onu var ya, masum görünen bir yılan.
Yılan mı? Ah.
Her yere kakışını bırakıyor. Zavallı Mırmır'ın üstüne atıyor.
Ha öyle bir de.
Kim yaptı diyorum, arkasını dönüyor, kuyruğuyla Mırmır'ı gösteriyor.
Vah.
Ya bunlara hayvan demeye utanıyorum biliyor musunuz ben? İnanılmaz zekiler ya.
Acaba burçları ne ya?
Mırmır İkizler Burcu.
Ha işte bak. Saf Toros.
Mırmır İkizler Burcu. Nuf da Oğlak Burcu.
Ah.
Ya ödül mamaları var. Mırmır zavallım ona yediriyor.
Ay yazık.
Kim bilir ne.
Onu çocuğu mu zannediyor?
Şimdi Mırmır dişi, ben onu kısırlaştırdım.
Ha.
Nuf erkek.
Eyvah.
Ama bir dakika, şimdi kısır olduğu için bu çocuğu zannediyor ama Nuf şimdi büyüyor ya, daha bir aylık.
Ay bebiş.
Daha bebiş, daha küçücük. O kadar güzeller ki bir gün çekime getireyim sana.
Getir.
Ya böyle bir güzellik olamaz.
Teşekkür ediyorum. Yine kırmayıp geldin bizi.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman başımın tacısın sen benim.
Canım benim. Günlük burç yorumlarında senin kanalından Nuray Sayarı TV'den.
Her gece 12'de Nuray Sayarı TV'de muhakkak yarın neler olacak izleyin. Stratejinizi belirleyin. Sevgililerinizle kavga etmeyin. Hayatınızı kolaylaştırın. Bildirimlerin sesini de açmayı unutmayın.
Evet. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.